Kutunun bacanağı sizin köylü, Üzeyirlerin.
Evet. Evet Hıdır amca, sizi tanıyabilir miyiz bir hani Damal'da kendi çabalarınızla ayakta durdunuz?
Kendi çabamızdaki.
Babadan mı kalma bu evler?
Yo yo, babamdan hiçbir milli servet almadım.
Evet.
Tek bir inek verdi işte, koca bir inek kapıda dedi ya.
Evet.
<laughs> Onu da sattık 1000 liraya, 1000 liraya,
Ha, onu da sattım. 1000 liraya sattım ondan.
Evet.
1000 liraya,
Allah sana sağlık sıhhat versin sizlere, ikinize de.
O zaman ha, çocuklarım küçüktü.
1000 liraya sattık.
Evet.
İş tutmuştum
He.
Hı.
Arle'de.
Evet.
Geldim buraya.
Evet.
Biraz param var tabii.
Ne iş yapıyordun o zaman?
Taş ustalığı
Taş
Taş usta.
yapıyordum.
ustası.
Bilir misin iyi taş usta?
Tabii iyi taş ustalığı bilirim.
Aa.
Üzeyirlerin sizin Süleyman'ın Karadaş'tan olan binayı da biz yaptık. Aslı'nın kocası, onu da söyleyeyim.
Süleyman Alşan.
Süleyman.
He, evet.
He.
Ha, bak şimdi bak, onun bir deli de bacısı vardı.
Evet.
Sakat kızı vardı böyle, çok güzeldi kız, sakattı.
Hı.
Şimdi sen
Ben bilmiyorum bunları.
Onu ne
bilmezsin.
Evet.
Onlara gittiğinde anlatırsın herkese.
bilecek onu?
Evet.
<laughs> Tamam biliyor onlar da.
Orada çalıştık.
Evet.
Ha, bizim rahmetlik Ali Dernem var, usta Ali.
Ali kim?
Ali de bizim köylü.
Evet.
Kutunun bacanağı. Sizin köylü Üzeyirlerin kutunun bacanağı.
Evet. Evet.
Şimdi abi inek yok, süt yok. Çocuk 40 günlüyken bu memeyi bıraktı.
Baban da yok muydu malda var o zaman?
Babam sattı gitti dedim ya,
Var ya.
He.
75'te sattı gitti.
Evet.
Vermedi buna. Bu dedi ya ben gittim de işte.
Evet.
Dur bak bir şey
Evet.
Ha.
diyeyim de.
Ha.
Kaynatamdan bizden ayrıldı. Ayrıldı, malın 8 tane inek var. Bir de bize bir tane yaşlı inek verdi.
Evet.
Öbürlerini vermedi.
Tamam, onu Hıdır amca.
Şimdi Hıdır amcan da bu unutuyor.
Dur az da neyse.
Onları bize vermedi. Bize vermedi.
Gitme dedim buna, gitme dedim buna da.
Hı.
İşte ben anlatıyorum ama gittim dedim emmi dedim yaşlı ineğe sat düveyi bize ver dedim.
Ha.
Çocuklar sütünü kaynatama diyor.
Kaynata diyor. Neydi şey adamın?
Babam aşır.
Aşır.
Aşır amca.
Ha. Dedi ki affedersin bilmem. He, onu kayınlarım
Onları götüren kim İstanbul'a?
Kardeşlerim, kayınlarım, benim kardeşlerim götürdü.
götürdü. İki kaynım var Ali ile İlyas orada iki kardeş.
Ali ile İlyas.
Gel, gel diyor.
Biri benim küçüğüm, biri benim büyüğüm.
He, onlar götürdü. Evet.
Hı. Orada
Vermedi.
Verme.
şimdi yaşıyorlar mı?
Vermem.
Yaşıyorlar, yaşıyorlar.
Selam olsun onlara.
Yok dedim. Vermem dedi.
Ha, onlara da selam olsun tabii.
He.
Hı.
Siz yiyeceğiz de bilmem.
En büyükleri sen misin?
He.
Yok, Cuma.
Şimdi.
En büyüğümüz Cuma.
Köpek it yesin dedi.
Ondan sonra Ali. Ali'den sonra rahmetlik bacım vardı.
Musa dede de rahmetli pir de kızdı.
Evet. Hı.
Niye öyle diyorsun aşirem senin torunların dedi.
Evet.
Eve geldim. Bu dedi ki ne dedi? Dedim böyle böyle dedi. <clears throat> Ben sana dedim ki dedi gitme.
Ha.
Hıdır amca diyor.
He.
He.
Niye gittin?
Biliyor babasına ne dedi.
Evet evet. He. Dedim ne bileyim gittim verir diye.
Hı.
Vermedi. Bu da tamam dedi.
Atı bin.
Başladın çalışmaya Hıdır amca.
Bu çalışıyor zaten.
Çalışıyorum. Atı bindim.
Evet.
Akşama doğru Ali'nin kapısına gittim. Ali'yi de beraber çalıştım Ali'nin Ortakent'te.
Hı.
Ortakent'te fırın var. Ben yapmıştım o fırın.
Evet.
Şimdi tabii ekmek fırını.
Ekmek fırın. Hı. Orta kentte mi?
Tabii tabii Ortakent'te.
Hı.
O zaman orası da şeydi, beldeydi, nahiyeydi.
Nahiye mi? He.
Bizim bu Damal gibi. Oraya gittik tabii. Orada çalıştık.
Ali dedim ben de bir çocuğa dedim süt dedim.
Mal alacak.
He.
İnek alacak.
Süt dedim içiyor, o bu getiriyor dedim. Hoşumuza gitmiyor.
Evet, evet.
Ula dedi benimle bir inek var dedi. Ya kuzla dedi. Gel.
Sizin köylü mü Ali?
Sizin.
Ya Cerin Ali'si
He, Gündeşli.
Gündeşli.
Gündüz.
He, pardon.
Av Cemal'ın ne?
Gündeşli Ali.
He.
Demir Ali var ya bu Yuskan'ın neyin babası.
Tamam. Çok biliyor, biliyorum hani çocuklar bilsin.
He.
Hı. Evet.
Vurdum gittim kapının önüne. Ahırda ineği gördüm. Dedi ki dedim ne istiyorsun? Dedi 4,5. O zaman meşhur inekler 3,5'tan yukarı gitmiyor.
Evet.
Danas da var.
Danası olduğu için ben Ali ne istiyorsun dedik abi 4,5'tan aşağı vermem dedi.
Hı.
Hemen danayı at dedim atın kucağına.
Bu tarih kaç Hıdır amca?
Tarih 1975, 76, 75, 76.
75'ler, 75'lerde. He.
76 olacak.
Evet.
Vurdum danayı hemen aldım. Parayı oradayken buna saydım. Yine aldım. Dedim bu ineğe benim peşime bir darıl nereye kadar? Dedi ki inek kendi gelir dedi. Danayı kokulattık.
Oğlan da alalım.
Evet.
Abi ineği aldım geldim ama mübareğin peçeden, memelerden süt
Süt attı.
Hı.
atıyor böyle. Öyle bir inek. Yani Allah bin bereket versin o adamın ocağına.
Evet.
O ineğe getirdim. O getirdiğim danayı da bu Abran'ın 1976'da aldım burayı.
Hı. Bura baba yeri değil mi bura?
Tabi baba yerimde, baba yerim yok.
Yok, Alen. Alen.
Kalmadı mı yani baba yeri?
Şimdi var, baba yeri kaldı.
Yok, yok.
Ben
Evet, size kaldı düşmedi.
istemedim yani.
Hı.
Cümle de şimdi.
Evet.
Ben oradan bu ineğe getirdim buraya. O ineğin danası büyüdü. Ben de buralar aldım. Ben de buralar aldım ya. Öyle bir düve oldu ki.
Yaşar diyor.
Evet.
Yaşar düve ya aklın durur.
Hı.
Petek.
Kurban keseceğiz buraya.
Dedim bunun altına bir kurban keseyim. Biraz da millet çalışıyor.
Evet.
Yesinler.
Yesinler dedim. O ki nedir? Haksız adam olur da hacı adam olmaz da.
Peki o zaman Hıdır amca bu evleri yaparken böyle höbürleşme var mıydı?
He. He.
Bedava çalışan var mıydı?
Var yok,
Yok,
Yani
bedava yok.
yok.
Bedava çalıştırmadım hiç kimseyi.
yok yani var mıydı? Genelde var mıydı?
Yok vardı yanım. Beton
Genelde
Ya ben gelip sana
atarken köy köy.
beton
yardım etmek.
Yok, yok vardı.
atarken vardı. Bak şimdi
He.
Beton atarken gel toplanırlardı.
beton atarken, toprağını atarken vardı.
20-30 kişi.
Toprağa falan geliyorlar.
Tabii tabii.
Toprağa beton atarken de vardılar.
Çok çok çok.
He.
Rakısını, yemeğini.
He, evet.
Gençler gelirdi.
Ya buraya işte beton atıyorum. Yüzlerce insan, 15-20 tane insan birden geldi.
Öyle gençler gelirdi
Ha.
O zaman şey yoktu öyle mi?
damaldan.
Beton santralı falan yok mu?
Bizim yok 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 yok.
Yoktu.
Hep elinden mi atıldı?
Hep elle.
Hep elden attılar burayı. Ya hem attılar, hem yediler, hem bağırdılar, çağırdılar, içtiler.
Evet.
Yani her şey oldu.
Hıdır amca, şimdi siz 6 çocuk bu evleri sıfırdan almışsınız, onları okutmuşsunuz.
Ha. Ha. Sıfırdan aldım tabii. Sıfırdan aldım.
Malcılık yapmışsınız, Allah size sağlık versin bunu.
Evet. Evet.
Şimdiki düzende dönemde çok zor.
Diyeceğim işte Murat'a o ineği getirdim.
Evet.
Ondan sonra Şeyleri
Murat abi sütü seviyor muydu? Sütü sevdiği için mi şimdi veterinerliği seçti?
o işte sütü seviyor, sevmese bırak şimdi 6 ay, 4 aylık çocuk.
<laughs> Evet. Evet.
Şimdi başka bir şey
Başka bir şey yemiyor.
Anne sütü, evet.
yemiyor.
He.
Anne sütü yok.
Evet.
Emmiyor.
Evet.
He, küçük.
Mecbur kalıyor süt, biraz da şeker atıyordu, emziriyordu.
<laughs>
Evet.
Onu da öyle büyüttük.
Evet. Son Murat abim.
Diyeceğim ne? Tabii. Önce o günden sonra bugünden.
Yok kız var küçüğü.
Evet.
Murat'tan küçük bir kızım var işte. O da çalışmıyor.
Evet.
Şimdi liseyi bitirdim.
Evet. Evet.
Üniversiteyi de kazandı ama gitmedi.
Çok köylerde çalıştın mı Hıdır amca?
Yani çalıştım.
Yani böyle taş işçiliği, marangozluk.
Bak çalıştığım mesela. Şimdi çalıştığım köyler benim çok şeyler var.
He, evet.
Çalıştığım Ortakentten başlıyorum. Hana merkezden kaymakamın etrafını yapmıştık o zaman.
Evet. Taş duvar.
Taş duvar. Ortakentte fırın yaptık. Okul, belediyenin etrafını yaptık.
Evet.
Oradan geldim efendim şeyde çalıştım. Arle'de. İki katlı bina. O da Yonudaş böyle. 12 metre.
Arla nerenin?
Arle bu Posof'un.
Posun.
Ondan sonra Süleyman'ın işin Posof'un köy işte Arle,
O son köyler.
Evet.
Arle.
Arla.
Ondan Süngülü derler ismine.
Evet.
Oradan geldim Süleyman'ın işini tuttum.
Evet.
Süleyman'ın işini yaptık. Oradan geldik Köşeli'nin bu işini tuttum.
He.
Buradan gidiyorsun çıkışında ev.
Damalın çıkışındaki sağdaki ev siz mi yaptınız?
Onun var ya, onu hele gömdüğü yere duvarları yıktı. Orayı götüre tutmuştuk.
O şey, bu eczacı Güner'in babası mı oluyor? Koşeli mi?
Köşeli.
O Almanya'daydı ya.
Orada.
Almancıydı.
Elin değmediği yer kalmamış Hıdır amca burada.
Kalmadı. Burada Abu Abbas'ın binasını yaptım. Abu, bizim şey var ya
Dengiz mi?
kırtasiye, onun o zaman çok fakirler işte.
Evet.
Orayı yaptım. İlk ayrıldım sen.
Burayı kimden aldın Hıdır amca?
Burayı da bizim dedelerden aldım.
Evet.
Edi Özel Çintemir diye birisi. Ondan aldım.
Evet.
Ondan sonra aldığım sene Mahir Ney'in amcası.
Hayır neyin amcası oluyor.
Evet.
Aldığım sene de yaptım burayı.
Maşallah.
İşte
O zaman çarşıdan almayı düşünmedin mi Hıdır amca yani?
abi o zaman çarşıdan almak benim
Gücün var mı kalasın?
Evet.
gücüm var. Ben o zaman dedim ki benim çocuklarımı ben nasıl olsa geçindiririm.
Evet.
Yalnız ben dedim bir başımı sokacak evim olsun.
Hoca evimiz olsun diyor.
Evet.
Çocuklar ona buna muhtaç etmemek için ben çalışırım. İşte o arada 76'da da devlet dairesine girdiğim gibi ben bayağı o arada kendimi toparladım.
Evet.
Hem cumartesi pazar çalıştım, hem gittim devlet dairesinde çalıştım.
Evet.
Geri geldim, akşam saatlerinde çayırımı tarlamı biçerim. Saat 7'de erken giderim, 6'da gider çayırımı biçer, gelir devlet dairesine giderim. Ondan sonra akşam 5'te gelir çayır biçerdim, 8'de gelirdim.
8'de işe gel. Çok mücadele vermişsin Hıdır amca.
Çok mücadele verdim. Benim verdiğim mücadeleyi Damal'da kimse vermedi.
Yani biz sana teşekkür ediyoruz.
He.
Allah sana sağlık versin.
Sağ olun cümlemize.
Çok Hıdır amca sen şeyde böyle köy evlerinde yaşadın mı, toprak evlerinde falan?
Yaşamaz olur mu? Benim babamın toprak evi vardı.
Evet.
O da nasıl biliyor musun? Kurt düşmüştü. Onu da sana söyleyeyim.
Evet. Evet.
Eve kurt düşmüştü böyle.
Odun.
Ya odunlardan böyle evin üstüne, yatağın üstüne şey eleniyor. Un eliyorsun sanki.
Un
He.
Ben güve.
Güve mi diyorlar orada? Güve.
Şimdi orayı yapıyorum. Oraya da 8 mikef ağaç aldım.
Evet.
Orayı yapacağım. Bu da biliyor. Askerden geldiğim sene. Şimdi benim evimi niye yıktın diye benimle kavga ediyor benim babam.
Evet.
Benim evim yok ama ben burada öleceğim. Bunun içinde öleceğim. Ya baba yapma, etme, tutma.
Üstünü taze yeniliyor da.
Üstünü de yeniledim, duvarlarını da yeniledim.
Evet.
Toprak evi beton eve çevirdim, sıvadığım tertemiz görsem böyle. Aynı bura nasıl sıvalıydı orada öyle sıvadı.
Evet.
Üstünü çattım olduğu gibi tahta gelen adamların tümü havaslandı.
Evet.
Şimdi bu yaptırmıyor evi. Münakaşa diyor. 5-6 tane de adam toplamışım imeci.
Evet.
Toprağa atıyorlar. Bu geliyor millete kızıyor, bağırıyor. Millet indiremiyor. Bir Feramuz denilen bir arkadaş var. Adam var.
He.
O amca da sağ olsun bundan beraber başta da kuyumculuk yapmış babam.
Hı. Evet.
Yüzük, bilezik, yüzük kuyumculuğu yapmış. Daha şeyler ne duruyor yani bende.
He.
Dedi bu da bunun yanına çıktı. Ola aşırı ne oluyor? Dedi ki evi söküyor dedi. Ula kötü mü dedi yavrum dedi ya.
Evet.
Evlat var dedi sarayı bozar tuvalet yapar.
Evet.
Evlat var tuvaleti bozar saray yapar.
Saray ya.
Bu adam tuvaleti bozuyor saray yapıyor. Sen bunun altında duruyorsan bu çocuk sana ev yapıyorsa sen ne istiyorsun? Bunun kolundan tuttu aldı götürdü. Şimdi diyeceğim ne?
Evet.
Orayı yaptım işte ondan sonra da hiç hayrını görmedim.
Hı.
Ondan sonra beni ayırdığı zaman ayırdıktan sonra geldim işte burayı.
Evet. He.
Burayı şey yaptım. Burayı aldım.
Evet.
76'da.
76'da burayı aldım, burayı yaptım.
Burayı aldım, burayı şenelttim işte.
Hı.
O gün ne de şükür önce, bugün ne de şükür. Ama doğru çalıştım.
Evet.
Biri para versin vermesin. Birine ev çattım. Yani yemin ederim ki ben dedim ki duasını alayım yeter.
Evet.
Ne ki verirse elimi uzattım.
Hı.
Yani hiç de kesmedim.
Merhamet duygularının evet.
Tabii abi her cümü. O zaman daha dükkanları ne yukarıda hiçbir şeyler yok.
Evet. Hı. Evet. Evet.
Bizim Kemal Damat'ın şeyinde saklı makol satıyorlar.
Hı. Evet.
Burayı yapıyor, çatıyorum. Bir sigara getirdi ki ortalığa kur. Ben bir tane içene der, o iki tane içer.
Evet.
Kirbidine. Ondan sonra kesmem. Çıkardı. Hıdır para abi para yeter mi sana? Yeter. Cümle mi?
He.
Ha, öyle yani.
Öyleydi. He.
Çok cümle bunların el değmediğim yer kalmadı bu fidanların. Cümle fidanın. Bu evlerinde.
Evet. Sen orayı da siz yaptınız.
Tabii tabii.
Hı.
Evin içini, çatısını, kapısını neler yapmadım ki.
Hı. Evet.
Sarkılların Haydar'a yaptım, Abbas'a yaptım, karşıda yaptım, burada yaptım. Efendim Zeynel Çapar var, onun odasının işini yaptım. Haydar'da kanı yaptım, yaptım da.
Hı. Şey Hıdır amca, Ambarlar var, tahtadan ambarlar yapar mıydın onları?
He. Tabii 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 tabii. Çok istiyorum.
Hmm.
Ben şu anda bir tane kurma istiyorum.
O tahta ambardan.
Tahtam var fakat ortam pahalı.
Evet.
Birden de yaş geçti biraz. Yoksa bir yakalı bir ambar yapmak istiyorum tertemiz.
Hmm.
Av götürüp harmana koyacağım. Bunun yanısı benim zaten.
Evet.
Orada ağaçlar maaşlar var. Orada sera meraya bir şeyler ekiyoruz. Oraya bir ambar koymayı düşünüyorum.
Hmm. Evet.
Bakalım işte nasip onda olacak mı olmayacak mı?
Allah sana sağlık versin Hıdır amca.
Tabii.
Sen gerçekten
Ya ben çok çalıştım.
çok mücadele vermişsin.
Çok mücadele verdim.
Sıfırdan gelmişsin.
Sıfırdan geldim. Bizim Hasan Ali Bey'sine bir ahır yaptık.
Evet.
Yoğun taşlar böyle geçitmeli taşlardan yaptık.
Hmm.
7 metre duvarım.
Seyit Veren'de değil mi? O zaman.
Seyit veren Fazlı'nın babası.
He. Hmm.
Şeyimizi kesti. Biraz paramızı kesti.
He.
Orada şeyde alemimde kalktı. Bu bir vurmaya kalktı.
Hangi Ali?
İşte benimle çalışan Kutun bacanağı dedim ya.
He, Kutunlu.
Ali bizim bu şeli, bizim buralı. İyi adamıydı, mert adamıydı, delikanlı adamıydı.
Evet.
Mesela Arla'da çalıştığımızda
Hmm.
işim bitti, onu da anlatayım da o da bir espri olsun sana.
Evet. Aynen. <laughs> Güzel. Bir
Adam bize bir şey getirdi abi. Bir rakı getirdi o zaman, 70'lik rakı.
Hmm. Evet.
Arla'da Ramazan'ın 9'u.
Hmm.
Şimdi evle yemeğini yedik. Arkadaş getirdi masanın ortaya rakıyı koydu. Bir meze de geldi o arada.
He.
Ben de rakıyı kaldırdım, bir kadeh içti kaldırdım. Dedim ki akşam içeriz, sabahına yolcuyuz nasıl? Sabahına eve gideceğiz biz.
Evet.
Sabahına gideriz. Bu arada garibim akşam karanlık oldu, millet geldi. Bir adamın evinde kaç bardak olurdu? Eskiden yokluk vardı yani.
Fakirlik vardı değil mi?
Fakirlik vardı orada da. Ama adama da çok çalıştık. 35 gün çalıştık. İki katlı bina yaptık Yonudaş'tan bütün.
Hmm.
Neyse adamlar razı bizden. Şeye oturduk garibim. Akşam saatinde işte sabahsı gelecek. Yarı gece kalkıp Damal'a geleceğiz. Damal yaylasına. Dedik ola rakı içer misiniz dedi. Adamlardan 5-6 tane bardak getirdiler. Bardağı getirip birine töktüm bardağın, ikincisine tökerken bir